Hadi çabuk ya.
Ya tamam tamam. Hayır ne bu acele? Kızı başka isteyen de mi var?
Ya ev o kadar uzak ki biz almasak evde kalacak bu kız.
Kara göründü.
Ayaklarıma kara sular indi. Ya hani tek vasıtaydı?
Ben taksiyi kastetmiştim ya.
Ya tamam abartmayın siz de. Şuradan gir.
Allah'ım lütfen bir problem çıkmasın. Lütfen sen.
Oy.
Evet.
Ha?
Az sonra zil çalacağım. Son hazırlıklar.
Ha.
Üstüm, başım.
Güzel, güzel.
Abi çapaklar.
Anne çapaklar.
Ha. Oy.
Anneciğim.
Ha.
Yolukları atar mısın?
Giderken yerdik.
Anneciğim atar mısın şu yolukları?
Al, al.
Ya bir şey eksik. Ne eksik ya?
Maaş, sigorta.
Baklava.
Onu babam getirecekti.
Lütfen gerçek babamızı kastetmediğini söyle.
Ulan bu neymiş be hayatım, baklava maklava. Bunlar şark adetleri ya. Ben olsam şu Amsterdam işi kekler vardı ya, özel kekler. Onlardan getirirdim. Herkes yerdi, gevşerdi ne güzel. <laughs> Hadi bakalım hadi. Kızı yukarıda isteyeceğiz.
Anne hadi. Yaşlandı kız. Hadi baba neyle aldın? Baba neyle aldın?
Tuz mu koyacaksın? Tabii koyacağım.
Oğlum bu ne? Bu adam seni çok fena süsüyor yalnız. Baskı kurup hata yapmam bekliyor. Baklava falan da gelmedi. Oğlum ısmarladım ben dönüşte amına koyayım. Başka konum yok şu anda. Tamam.
Anne.
Hı, ne oldu?
Konuya gir.
Hı.
Ya nasıl girsin? Jetlag yaşıyor kadın onca yoldan sonra.
Efendim nasılsınız?
İyiyiz efendim, iyiyiz. Çok şükür, çok şükür.
Görmeyeli siz nasılsınız Özkan Bey?
<laughs> İyi mi ya?
Babam ne zamandır şehir dışındaydı iş için. O yüzden annem görmeyeli şey etti.
Meslek nedir efendim?
Serbest meslek. <laughs>
Sağ ol kızım. Oğlunuz ne işle meşgul?
Ben de serbest meslek. Ne de olsa baba mesleği değil mi ama? <laughs>
Hani baklava? Bu baklava buraya gelmiyor.
Bırak baklavanın peşini. Manyak mısın Nesin?
Beyefendiciğim sizin mesleğiniz ne?
Asker emeklisiyim efendim.
Aman ne kadar güzel, nasıl memnun oldum. Bırakmışsınız demek ki askerliği. <laughs> Hayır yani şey demek istiyorum ben şahsen askerliğe karşıyım da.
Anlamadım.
Çünkü bu yani militarist yaklaşım biçimi insanları tek tipleştiriyor. O yüzden ben hiç şifrimde değil askerlik maskerlik falan. Hiç ya.
Ben öyle düşünmüyorum. Ben çok severek yaptım vatani görevimi komutanım.
Komutanım.
Efendim, <clears throat> sebebi ziyaretimizin sebebi çok belli. Gençler birbirlerini tanımışlar, sevmişler. Allah'ın emri, peygamberin kavliyle falan filan. Bunları senin söylemen gerekmiyor muydu?
Ya şimdi işte gençler neden nedir? Gençler birbirlerini tanımışlar, sevmişler. Ama bence evlenmekte acele ediyorlar. Değil mi? En azından bir müddet beraber yaşasalar falan hani. Çünkü ten uyumu diye bir şey var yani. Ona bir baksınlar oluyor mu olmuyor mu yani?
<coughs>
Anlamadım efendim. Ne uyumu?
Ten hani ten uyumu yok mu şimdi bakın. İnsanlar bir araya giriyorlar, çiftleşiyorlar, ürüyorlar yani. Sonra ortaya bir takım yaratıklar çıkıyor bizim çocuklar gibi. Ten uyumu olmadığı vakit bir çocuk oluyor, iki çocuk oluyor, sonra tık yok, tık.
Allah Allah Allah.
Beyefendi şimdi tenin böyle bilinci olmadığı için farkında değildi böyle fay hattı gibi abazalıklar.
Aa yeter! Ne biçim konuşuyorsunuz beyefendi siz? Böyle kız mı istenir ya?
Baba.
Baba deme bana!
Kendi babama dedim.
Babası.
Defolun evimden.
Ben bilimselim, bilimselim.
Defolun evimden!
Tamam baba dur.
Bırak sen de şu kahveyi mahveyi.
O kadar yol geldik, boşu boşuna mı geldik?
Parayla mı tuttular sizi ya?
Hayırlı günler beyefendi.
Allah Allah!
Tamam efendim.
Şaka mısınız ya?
Ya çıkıyoruz efendim. Sıçtı içine. Geleceğim. Halledeceğim. Söz veriyorum.
Evet.
Tövbe estağfurullah. Bu nedir ya?
Kaç zamandır yoktur. Geldin, hayatımı siktin, rahatladın. Ruh hastası manyak.
Abartma lan. Benim o herifin kızına verecek oğlum yok.
Senin oğlun yok ki. Senin sperm bağışçısından fark kalıp çocukların hayatını mahvetme.
Ben yapmacık olamam. Ben bu yeryüzünün, bu dünyanın bu ikiyüzlülüğüne ayak uyduramam. Şerefli bir insanım ben, tamam mı? Şeref sahibi bir insanım.
Aman be baba ya.
Sen niye getirdin lan bu adamı?
Oğlum gelenek gelenek. Başımızda büyüğümüz dursun dedim. Ben mi isteyecektim kızı tek başıma?
Zıkkımın kökünü ye ya.